Selçuk Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Nasreddin Hoca Uygulama Anaokulu öğrencileri 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı Alparslan Kültür Merkezi'nde düzenlenen programla kutladı. Program, anaokulu öğrencilerinin hazırladığı Atma Dönüştür isimli tasarım sergisinin açılışıyla başladı. Rektör Yardımcısı Profesör Doktor İlhan Çiftçi, dünyada sadece çocuklara adanan bir bayramda çocukları mutlu görmenin huzuru içinde olduklarını ifade etti.
23 Nisan sadece ve sadece çocuklara adanmış bir bayram olarak ülkemizde kutlanmaktadır. Bu büyük bir hediyedir ve bu hediyeyi verenlere müteşekkiriz. Biraz önce dışarıda bir sergi açılışını yaptık. Belki görmüşsünüzdür. Ben gezerken hakikaten çok memnun oldum. Şunu gördüm. Atıklarla ilgili atıkları atmayalım ve değerlendirelim şeklinde bir sergi. Şunu gördüm. Bizim geleceğimiz kim ne derse desin, nereye götürmek isterse istesin aydınlık olarak görünmekte. Bizim geleceğimizi emanet ettiğimiz bu yavrularımız, çocuklarımızın yaptıklarını gördükten sonra ben şahsen çok memnun oldum ve geleceğe daha umutla bakmanın gerekliliğini çok net olarak ifade edeyim.
Fakülte Dekanı Profesör Doktor Emin Arslan, 23 Nisan'ın Türk milletinin çocuklara verdiği değerin göstergesi olduğunu vurguladı.
Atatürk'ün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı günü çocuklara bayram olarak armağan etmesi çocuklarımıza büyük bir misyon yüklediğinin de önemli bir göstergesidir.
Programda anaokulu öğrencileri dans gösterisi sundu. Program çerçevesinde düzenlenen yarışmalarda çocuklar keyifli anlar geçirdi.